Sosyal sevgili simmerlar, Plumbob Game kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Merve. Bugün bu videoda başlıktan da görmüş olduğunuz gibi The Sims 4 oyunundaki game pack'leri yani oyun paketlerinin sıralamasını yapacağız. Daha önceden ek paketlerle ilgili bir sıralama videosu yapmıştım. En sevdiğimden en az sevdiğime kadar. Onu izlemediyseniz hemen şu anda kartlar bölümünden o videoya da ulaşabilirsiniz. Ona da bakabilirsiniz diyorum ve Game Pack'lere geçiyoruz. Game Pack'lerimizde 10 tane oyun paketimiz var şu anda ve ben birden 10'a kadar sıralayacağım. Fakat bende 2 tane Game Pack yani oyun paketi yok. Bunlar Strangerville ve Jungle Adventure. Bunlarla ilgili tam detaylı bakamadığım için, incelemediğim için aslında çok da böyle bir sıralamada nereye koyacağımı bilemedim. Ama benim en az sevdiklerim, kötü dediklerim ve en iyilerimi koyduktan sonra ortada kalan <laughs> alana da açıkçası Strangerville'le işte Jungle Adventure kendine oralarda bir yer buldu diyorum ve hemen şimdi vakit kaybetmeden başlıyoruz. 10 numaramda arkadaşlar, üzülerek, tabii herkesin de 10 numarası budur büyük ihtimalle, Journey to Batuu demek istiyorum. Bu Sims oyununa böyle çok aykırı bir paketti aslında, bir işbirliğiydi. Star Wars temasıyla, Star Wars dünyasıyla oyunu birleştirsek acaba nasıl bir şey olur denildi. Maceracı bir sim yapılsa ve farklı bir gezegeni keşfe çıksa ve oralardan bir şeyler öğrense, geriye döndüğünde oradan öğrendiklerini işte arkadaşlarına anlatsa, arkadaşlarına da o tecrübelerini iletse falan filan gibi bir hikayeden yola çıkılarak değişik bir evren yapılmış. İlk başta çok çok böyle birçok kişi için eğlenceli geldi. Dünyası falan böyle bir değişik, farklı bir atmosfer. Yani Sims oyunundan çıkıp Sims görünümlü farklı bir oyuna gidiyormuşsun gibi aslında hissettirdi. Ama işte görevler sistemi ya da ne bileyim daha bir farklı olabilirdi denildi herkes tarafından. Benim için de öyle. Ben oynarken açıkçası serisini yaptığımda eğlendim mi? Çok farklı geldi mi? Evet geldi. Çok değişikti. Şu anda mesela tekrar dönüp tekrar oynamak isterim. Çünkü insan açıkçası video çekerken bazı şeyleri daha zor olabiliyor. Hani o zamanlar ilk oynamıştım ve bazı şeyleri bilmiyordum. Şimdi ben böyle durup bir sim yapıp böyle kayıt dışı kendim tekrar bir oynamak da isterim. Kalkıp bir daha suratına bakmayacağım bir paket olmaz ama bu paketlerin hiçbiri bende olmasa kalkıp ilk oyun paketimi bunu alır mıyım? Almam. O açıdan baktığımız zaman kendine 10 numarada bir yer edindi. O yüzden de kendisi 10 numaram oldu. Hani baktığın zaman buranın kasabasına böyle hadi birazcık gideyim orada bir evde yaşayayım falan tarzı bir şey değil. Bir hikaye var. Oraya yolculuğa gidiyorsun ve o yolculuğun bittikten sonra tekrar geri evine dönebiliyorsun. O açıdan insanların sevmediği bir sistem olmuş olabilir. Kıyafetlerine baktığın zaman işte birkaç tane şu kısa saçlar falan var. Onlar hani kullanabileceğin bir şey olabilir. Ama onun dışında kıyafetler oranın halkına, yerel halkına uygun kıyafetler. Günlük hayatında Hiç de giymeyeceğin kıyafetler. Sadece saçları kullanabilirsin belki. Ya da işte değişik dövmeler, yüz dövmeleri, değişik ten renkleri falan filan. Onlar belki cezbedici olabilir. Eşyalara gelirsek yine zaten normal evinde <laughs> kullanamayacağın eşyalar. Farklı bir tarz yaparsın. Hani belki konsept bir, mesela Get to Work'un vardır, bu da vardır. Şey yaparsın, konsept bir kafe, Star Wars temalı bir kafe işletirsin atıyorum. O zaman ya da bar, hem bar hem kafe falan gibi değişik böyle yemekler satarsın orada falan. Öyle bir hikayede yedirilebilir, güzel olabilir. Bunların çok güzel eşyalarını kullanırsın ama onun dışında çok da kimse tarafından aslında tercih edilmeyen bir paket olarak geldi ve geçti. <laughs> Sırada 9 numaram var. 9 numaraya Dine Out'u koyuyorum. Dine Out beni tamamen hüsrana uğratan, hiçbir işe yaramayan, neden böyle bir paket var dediğim bir paket oldu. 4-5 tane restoranı bulunan, kendine ait bir kasabası falan bir şey yok. Yapılı birkaç tane restoran getiriyor ya da sen kendin de restoranını açabilme şansın veriyor. Kendin restoran açabiliyorsan Get to Work'e neden bunu koymadınız? Yani Get to Work'te kendin de dükkan açabiliyorsun. Her şeyi yapabiliyorsan o zaman açıkçası bunun da oraya konulması gerekiyordu. Ayrıca böyle bir paket olarak çıkması çok saçma. Kıyafetlere baktığımızda güzel kıyafetleri var. Böyle hani yani az kıyafeti var tabii ki. Yani bir game pack olduğu için game pack'lerde biliyorsunuz ki ek paketlere göre daha az içerik gelir. Yani güzel kıyafetleri kullanabilir şeyler var. Eşyalara geldiğimiz zaman yine bir restoran kuracaksan kullanabilecek şeyler ama onun dışında çiçekler, işte ne bileyim tablolar, birkaç ufak tefek dekorlar falan da günlük evinde kullanabileceğin eşyalar ama yani sürekli olarak hadi restorana gidelim, dışarıya yemek yiyelim. Her zaman da yapmazsın. Birkaç kere götürürsün, sıkılırsın açıkçası. Ben çok sıkılmıştım. Restoran işletmek de ne derece zevkli olabilir? Ondan da çok emin değilim. Hiç restoran kurmadım ama bilemiyorum ya. Mesela ben Sims 2'de Open for Business'ı oynadığım zaman da orada her şey bir aradaydı. Yani normal dükkan da kurabiliyordu. İşte Get to Work ile Dine Out'un hepsinin birleşik olduğunu düşünün. Yani dükkan kuruyordum. Eşya dükkanı, işte elektronikçi, mobilyacı, o çiçekçi, oncu buncu kuruyordum. Hiç restoran kurmadım. Evet kurdum ama çok zevksizdi. Aşırı zevksizdi. Yani hiç hoşuma gidiyor. Orada bile zevksizdi. Burada nasıl zevkli olsun diyorum ve bu da bu şekilde bitmiş oldu. 8 numaram. 8 numarada Spa Day geliyor arkadaşlar. Spa Day her ne kadar daha yeni, tekrar bir revize görse de yeni yeni eşyalar, yeni yeni böyle işte Trait'ler, hayat amaçları, işte personal trainer gibi bir şey, yoga eğitmeni, hatta onun mesleği, bir şeyi bir şeyi gelmiş olsa da yine de ben kalkıp da hadi şey yapayım, işte spa'ya götüreyim, şunları yapayım falan filan gibi o tarz şeyler çok da aklıma gelmiyor. Tırnaklar geldi yeni işte. Güncellemede zaten normal bedava base game'e gelmişti ama ekstra spa day ile birlikte daha farklı böyle desenli desenli farklı boyutlarda tırnaklar da geliyor. Hani ona ek olarak belki o olabilir. Yeni böyle eşofmanlar falan getirmişlerdi, bir şeyler bir şeyler. Eşyalara geldiğimiz zaman eşyalarında da kullanabileceğin normal hiçbir şey yok. Kalkıp böyle çok zengin bir sim yaparsın. Evine böyle spa kurarsın, masaj şeyleri falan filan. Hani o şekilde değerlendirilebilir ya da parka bahçeye böyle yoga meditasyon yapacağın matlar koyarsın. İşte simleri oraya götürürsün, orada böyle yoga yaparsın ya da ne bileyim eğitmen olursun falan. Yani o tarz hikayelerde belki olabilir ama çok da böyle önemli değil, çok da gerekli değil benim için. O yüzden kendine burada yer bulmuş oldu. Gelelim 7 numaraya. 7 numaradaki paketim Outdoor Retreat. Kendisi bir kamp hayatı, kamp paketidir. Yani eğlenceli bir paket olabilir ama sürekli kampa mı gideceksin kafasına girersen çok da böyle ilk alınabilecek paketlerden biri değil. Benim bu paketi almamdaki sebep yine oynamış olduğum challenge'da bu paketin getirmiş olduğu bazı özelliklerin sahip olmam gerekiyordu. İşte o sebepten almıştım ama pişman mıyım? Hayır, pişmanım diyemem. Kıyafetler, ayakkabılar, saçlar falan güzel şeyler geliyor. Eşyalara baktığımız zaman evet kamp yatakları, kamp eşyaları falan gibi şeyler görülebilir ama yine koltuk, moltuk, çadırlar, bir şeyler, sandalyeler, güzel şeyler geliyor yine nispeten. Onun dışında işte kamp bölgesine gidiyorsun. Kampta böyle çadırda takılmacalar falan, parti kafası. İşte etraftan böyle bitkiler, hayvanlar, bir şeyler bir şeyler toplayıp yapabiliyorsun falan. Yani aslında baktığın zaman sadece ana paket ve bu olsun gibi de diyemiyorsun. Yani Sims öyle bir oyun ki ana paketi aldıktan sonra böyle bütün paketleri almalısın gibi bir şey var. Çünkü hepsi oyuna bir şey getiriyor ve bütün paketler birbiriyle böyle uyumlu diyeyim. Yani bundaki bir özellik başka bir şeyle bir etkileşim içerisinde. O yüzden hepsi bir arada olduğu zaman bir anlamı oluyor. Yani değişik bir kafası var ama yine de tabii ki bir sıralamaya göre almanızı tavsiye ederim. 7 numarada kendine yer bulmuş oldu. Sırada 6 numara var. 6 numarama Strangerville paketini koydum. Bu paket bende yok. Paketle ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Tek bildiğim şey şu. Bir kasabası var. Değişik bir gizem var. Orada bir şeyler olmuş. İnsanlar böyle bir hastalık mı kapmış? Böyle bir değişik bir şeyler olmuş.
Yani oradaki gizemi, olayı çözmeye çalışıyorsun. Bir hikayesi var. O hikaye işte askeriyeler falan bir şeyler. O hikayeyi çözdükten sonra hikaye komple bitiyor ve kasaba sıradan hikayesi çözülmüş normal bir kasaba haline geliyor ve o kasabada da tekrar gidip tabii ki yaşayabiliyorsun. Yani açıkçası hikayesini bir kere oynadığında eğlenebileceğin, aa ne güzelmiş diyeceksin ama o hikayesi bittikten sonra da sanki hiç hikaye yokmuş gibi normal bir kasabayla gelmiş gibi, değişik böyle tuhaf bir kasabayla gelmiş gibi bir paket kafasıyla bakıp oynayabilirsin. Yani yakın zamanda açıkçası şöyle bir indirime falan bilgisini görmüş olduğunuz üzere şu fiyatlardayız. Biraz böyle bir güzel indirimlere girdiğinde yine bunu da alıp böyle bir denemek istiyorum. Hani bütün paketler koleksiyonu tamamlamak amacıyla belki çok sevebileceğim yeni bir paket çıkmazsa alabileceklerim arasında olabilir. Kıyafetlere falan baktığım zaman yani öyle çok da wow'luk bir şey yok. 3-5 tane bir şeyler kovboy tarzı gibi gözüküyor. Kovboy ayakkabıları falan, değişik bir kıyafetler. Eşyalarda da yine normal ev içerisinde kullanabileceğin şeyler yok. Değişik değişik oranın hikayesine özgün farklı farklı eşyalar. Bir hikaye olarak oynamak istiyorsanız tercih edilebilir. Dediğim gibi ben de paket olmadığı için böyle orta sıralarda bir yere koydum diyorum ve geçtik. 5 numara. 5 numaraya da ben de diğer olmayan paket Jungle Adventure'ı koydum. Yani Strangerville'e nazaran Jungle Adventure benim için daha böyle bir ilgi çekici gibi geldi. İşte burada da yine böyle hani Strangerville gibi bir hikaye bazlı bir şey değil ama antik kentler bir şeyler var buralarda. Oraları araştırıyorsun. Mumyalar, iskeletler bir şeyler. Buraların da bir sırrı, bir şeysi var. Böyle kazı çalışmaları bir şeyler buluyorsun işte arkeoloji gibi. Yine böyle bir pazar tezgahı gibi bir şey var. Bulduğun işte tarihi eser bir şeyleri falan çıkarsa oralarda pazar alanında satıyorsun vesaire gibi bir durum var. Ben de hani bildiğim kadarıyla söylüyorum. Daha da detaylı bir bilgim yok. Saçlara, kıyafetlere şöyle bir baktığımda işte tişörtler, kazaklar, hırkalar falan yine günlük hayatta kullanılabilecek nispeten güzel şeyler var. Eşyalara baktığımda pazar tezgahları daha böyle bir köy evi, dağ evi tarzı. Outdoor Retreat'teki gibi ona benzer böyle ahşap tahta eşyaları görüyorum. Fena değil, güzel koltuklar, sandalyeler bir şeyler var. Baktığım zaman ben açıkçası şu bende olmayan şu iki paketten ilk neyi alırım dediğimde zaten sıralamada da 5 numarada olan Jungle Adventure'ı bir alıp bakmak isterim açıkçası. Gelelim 4 numaraya. 4 numara ve 3 numara benim için yine yer değiştirebilir şeyler, paketler aslında ama 4 numaraya kimi koydum? Vampirleri koydum. Vampirler de yine birçok kişi tarafından sevilmeyen, hatta nefret edilen, hatta çöp denilen, hatta at gitsin ya bu niye var ki denilen paketlerden biri olmuştur.
Ama bu bence kesinlikle fantastik, böyle vampirmiş, işte büyücüymüş, oymuş buymuş şeylerini sevmeyenlerin yorumları olduğunu düşünüyorum. Fantastikliği sevip keşke daha güzel olsaydı ya diyenler de var. Evet, onları da anlayabiliyorum. Ben de onlardan biri olabilirim ama bence vampirler paketi gayet güzel. Yani diyebileceğim tek şey aslında baktığın zaman game pack'lerle gelen kasabalar ek paketlere göre daha küçük oluyor. Daha az lotlar oluyor. Yani ben açıkçası bu paketin böyle Supernatural paketi adı altında bütün fantastiklerin toplandığı bir ek paket olmasını isterdim. Daha büyük bir kasaba olurdu. Daha fazla bizim açıkçası böyle supernatural dediğimiz fantastik karakterlerimiz olurdu. Hani eleştirebileceğimiz konu açıkçası bu ama yani böyle yapmışlar deyip kendi içerisinde eleştirdiğimizde bence vampirlerin görüntüleri, ne bileyim yüzlerindeki böyle yaraların, böyle sinirli ifadelerinin falan gerçekten güzel yapmışlar. Makyaj konusunda gayet güzel ve ölümsüzlük denilen bir şey var. Yani ölümsüz olabilme, başka simlerin bu işte ne bileyim kanlarını içerek hayatta kalabilme, onlara böyle halüsinasyonlar bir şeyler falan yapabilme, master vampir olabilme. İşte evet ben vampir oldum ama kazayla oldum, hiç istememiştim. Ben ama iyi vampirim, insanlardan kan içmek istemiyorum, kan torbalarını kullanmak istiyorum falan kafasında olabilecek bir iyi vampir ya da işte çok güzel ben işte ölümsüzüm artık bir vampir ailesi, vampir klanı kurmak istiyorum dediğin bir işte vampir family hayat amacı. Yani 3 tane hayat amacını getiriyor. Evet bir game pack diyorsun ama işte master, güçlü, kötü vampir, iyi vampir ve aile kurmak isteyen vampir gibi bir şey. O açıdan güzel. Yani kıyafetlere baktığımızda böyle eski tarz, gotik. Sonuçta vampirler çok çok eski 1800'lü yıllara, 1700'lü yıllara falan dayanıyor. O dönemlerin böyle kıyafetleri yapılmış. Birçok zaten vampir filmlerinde de öyledir eski tarz filmlerde ama yeni nesil dizilerde, filmlerde böyle biz çok alışmışız günlük kıyafetlerde olsun falan ama vampirin tarzı budur yani. Sen yine tabii ki git başka paketlerinin getirdiği kıyafetleri giydir ama baktığın zaman budur yani aslında normalde kıyafetler gayet o temaya, o konsepte uygun yapmışlar ve işte ölümsüzlük, onluk, bunluk gayet güzel yani ben çok eğleniyorum açıkçası oyuna bu şekilde bir ırk geldiği için diyorum ve kendisi de benim 4 numaram olmuş oldu. Gelelim 3 numaraya. 3 numarada Realm of Magic var. Dediğim gibi 3 ve 4 büyücülük ve vampirlik yer değiştirebilir demiştim ama 4'e vampiri koydum, 3'e büyücülüğü koydum. 3'e büyücülüğü neden koydum? Yani büyücülerin kasabası bana diğerine göre biraz daha küçük geliyor ama gidilebilir bir Başka bir kasabası daha var. İşte alışveriş yapıyorsun, bir okulu gibi bir şey var. İşte iyi büyücüler, kötü büyücüler, ne bileyim nötr büyücüler, pratik büyüler var. Günlük hayatını çok iyi hale getirebileceğin, işte temizliği kolay bir şekilde büyüyle yapabiliyorsun. İşte bozulan eşyaları tamir edebiliyorsun. Başka yemek yapabiliyorsun büyüyle falan. Bunlar benim günlük hayatımı çok kolaylaştıracak şeyler olduğu için ben oynattığım bir hikayede oynattığım simin büyücü olmasını çok isterim yani. Uğraşmasın, hemen pıt yemek yapsın. Uğraşmasın, bozulan eşyayı hemen şey yapsın. Ha, evet, yetenekleri gelişmiyor handiness falan tabii ki ama işin kolaylığı güzel. Hayat amaçları çok güzel. Yani iksir ustası falan olabiliyorsun. Yaptığın iksirler farklı farklı şeylere yarıyor. İşte kötüleri var, iyileri var. Çok fazla kazanla uğraştığında lanetleniyorsun. Böyle yemyeşil lanetli bir büyücüye dönüşüyorsun. Laneti kaldırmak için uğraşıyorsun falan. Yani kendi içinde bir hikayesi, bir atmosferi olan bence çok çok eğlenceli. Tek bir hikayesi yok. Bununla gerçekten birbirinden farklı farklı hikayeler üretilerek, oluşturularak güzel oyunlar oynanabilir diyorum. Build Mod'a geldiğimizde de işte kazanlar, yine eşyaları da güzel, yine eski tarz böyle oymalı oymalı şeyler. Ben bunları çokça kullanıyorum açıkçası, oymalı bir versiyon, bir ev yapmak istediğimde. Kıyafetlere geldiğimiz zaman da böyle çok günlük hayatımızda kullanabileceğimiz kıyafetler var mı dediğimizde 3-5 tane şöyle kazaklar falan filan var. Onlar gerçekten çok güzel, sürekli böyle yaptığım kombinlerde onları illaki kullanıyorum. Çok eğlendiğim ve aldıktan sonra da hiç pişman olmadığım, tek pişmanlığım keşke birazcık daha fazla vakit ayırsam ve bunları oynasam oluyor. Onun dışında bir pişmanlığım yok. Sevdiğim bir paket kendine 3 numarada yer buldu. Gelelim ilk iki pakete. 2 numaralı paketim Dream Home Decorator paketi. Yani gerçekten çok sevdiğim bir paket. Tamamen kıyafetleri, eşyaları, her şeyi çok güzel olan ve sürekli bu eşyaları, bu kıyafetleri neredeyse kullandığım bir paket. O yüzden çok çok seviyorum. 2 numaraya koydum. Onun dışında mesleği de gayet güzel. Mesela işte ev dekore edemiyorum, ne yapacağımı bilemiyorum diyenler için bu paket çok eğlenceli olabilir. Oynattığınız bir sime bu mesleği verirseniz her gittiğiniz evde farklı farklı böyle dekorasyonlar yapa yapa dekor yönünüzü geliştirebilirsiniz. Bu açıdan da gerçekten hem faydalı hem eğlenceli olabilecek bir paket. O yüzden kendine 2 numarada yer buldu. Sevdiğim bir paket oluyor kendisi. Ve 1 numara tabii ki Parenthood. Neden dönüp dolaşıp hep aile, ebeveynlik, işte annelik falan, hep neden böyle paketler kendilerini üst sıralarda buluyor bilmiyorum ama gerçekten bu da çok sevdiğim bir game pack ve ben expansion paket galiba Seasons'ı aldıktan sonra ikinci aldığım game pack bu Parenthood falan olabilir. İlk üçüm hep öyleydi diye hatırlıyorum. Seasons, City Living, Parenthood gibi böyle bu üçlü bu şekilde almıştım. Gerçekten çok güzel. İşte çocuklara, child'lara, toddler'lara güzel kıyafetler geliyor. Büyüklere yine aynı şekilde. Eşyalar çok çok güzel. Yani eşyalar, Parenthood'da gelen eşyalar Yani baya baya güzel. Çocuklar işte okula gidiyor, okuldan proje ödevleri getiriyor. Günlük tutma durumları var. Böyle kendi kendilerine evcilik oynayabilecekleri şeyler var. Güzel dekorlar var. Mutfak eşyaları, banyo eşyaları. Her şey harika. Ha, çocuklar böyle bir tribe giriyor. Kendini böyle ayı kostümüne falan böyle bir bürünebiliyor. Kendini o an böyle depresyona girmiş gibi bir şey falan. Toddlerlar böyle etrafı pisletmeler falan filan geliyor. İşte sorumluluk sahibi olabilme, bir tablo geliyor işte şu saatte evde olacaksın teenlere falan. Yani ebeveynlik olayı gerçekten çok çok güzel. Şu mutfak şeylerine bakar mısınız? Ben bayağı kullanıyorum bunları yani. Çok çok zevk alabileceğiniz, beraber böyle oturup bir kişinin ödevini, proje ödevini mesela çocuk yapıyor. Hep beraber oturmuşlar, baba falan. Kimi şunun ödevi galiba, kardeş falan hep beraber oturmuşlar, yardım ediyorlar falan. Gayet eğlenceli. Kesinlikle oyunda olması gereken bir paket diyorum. Ve o da kendine bir numarada yer edindi. Ve bu şekilde 10 tane game pack, 10 tane oyun paketini ben kendime göre bu şekilde sıralandırdım. Benim en sevdiğim sizin en nefret ettiğiniz olabilir. Bunu tekrar tekrar vurguluyorum. En son işte 10 numarada olan paket aslında en nefret ettiğim paket değil. Sadece bu paketi ilk almayın ya. Diğerlerine nazaran biraz daha böyle sonlarda alabilirsiniz diyebileceğim hep paketler oluyor. Son paketler ya da tamamen size kalmış bunu yorumlamak diyorum ve umarım faydalı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz tabii ki beğen tuşuna basmayı, yorumlarınızı, düşüncelerinizi yapabilirsiniz. Kendi sıralamanızı yorumlarda belirtebilirsiniz diyorum. Ve tabii ki destek olmak için de halen abone değilseniz kanala abone olursanız çok çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.